Battal Gazi denilen köpeğin sesini adam akıllı kestik. Bir de oğlu varmış itin. Eğer elime geçirirsem kemiklerini teker teker kıracağım. Gunnar, kim yaptı bunu sana?
Battal Gazi'nin oğlu.
Nerede o köpek, çabuk söyle!
Burada.
Dağılın! Bulun o köpeği! Bulmadan gelirseniz hepinizi gebertirim! Battal köpeği neredesin? Erkeksen çık karşıma dövüşelim! Çık diyorum kalleş köpek! Neredesin? Çık meydana! Buradayım!
Şimdi yalnız kaldık Petro. Senden başka kim vardı orada?
Kara Şövalye, Boğa Anton, Hançer Dimitro, Marcos, Ayı Tara, Çinli Çenyo. Ben isteyerek yapmadım. Kara Şövalye zorladı beni.
Babam nerede şimdi?
Zincire vurdular, köy köy gezdiriyorlar. Canımı bağışlayın, yardım ederim.
Bu kız kardeşim için!